Evet, şu gördüğünüz su bardağıyla 2 su bardağı kadar pirincimizi dökelim. Ve ikinci bardağımız. Şimdi güzelce çeşme suyunda yıkayalım. Evet, çeşmeyi açalım. Şöyle bir güzel yıkayalım pirincimizi. Nişastası gitmesi için yıkamak iyi oluyor. Şöyle hafif ovuşturarak yıkıyorum ve süzdürüyorum. İyice süzdürdükten sonra şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ilave edelim. Ve kaynar suyumuzu da dökelim üzerine. Sıcak su da olur ama kaynar su daha iyi olur. Üzerine çıkacak kadar suyu döktük mü tamamdır. Şimdi bu şekilde yarım saat kadar bekleteceğim. Yarım saat kadar dinlendirdiğimiz pirincimizi şimdi süzebiliriz. İyice süzdürelim. Evet, bir süzgece aldık. Şimdi pişirelim. Altını yaktık. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. İsterseniz zeytinyağı, isterseniz çiçek yağı. Zeytinyağı biraz sarartıyor. O yüzden çiçek yağı daha beyaz yaptığı için çiçek yağını tercih ediyorum. Yağımız kızdı. Şöyle biraz beklettik ve kızdı. Evet, süzdürdüğümüz pirincimizi koyuyoruz. Şöyle kavuralım. İyice karıştırarak kavuruyoruz. Kırmamaya özen gösterelim pirincimizi. Nazik davranalım. Pirincimizi ne ile ölçtüysek suyumuzu da aynı şeyle ölçelim. Mesela kaseyle ölçtüysek suyu da kaseyle ölçelim. Pilav için yayvan, geniş ve yapışmaz bir tencere kullanmak daha sağlıklı sonuç elde etmemizi sağlar. Pilavımızı kavururken bir taraftan da suyumuzu kaynatalım, hazır bulunsun.
Şimdi de kavurduktan sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağını da koyup kavurmaya devam ediyorum. Tereyağını pirinci biraz kavurduktan sonra koyuyoruz ki yanıp da pirincin rengini bozmasın. Tereyağımız eriyene kadar karıştıralım. Şimdi önceden ısıtıp kaynattığımız 3 bardak suyumuzu ekleyelim. Eğer isterseniz varsa tavuk suyuyla da yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz döküyorum. Eğer tereyağınız tuzluysa, tavuk suyunuz veya tuzluysa daha az koyarsınız. Tadına bakarsınız. Ona göre tuzunu ayarlarsınız. Evet, bir iki damla da şöyle limon suyu da sıkabilirsiniz beyaz olması için. Evet, şimdi kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Evet, gördüğünüz gibi pirincimiz göz göz oldu. Pişti. Şöyle kapağını kaldırayım. Bakalım suyunu çekmiş mi? Evet, suyunu çekmiş. Yaklaşık 10-15 dakika kadar bir süre içerisinde pişti. Şöyle temiz bir bezimizi koyup kapağını kapatalım ki üzerine su damlamasın pilavımızın, hamur olmasın. Bir bezde üzerine örtelim. Bu şekilde demlensin efendim. Evet, pilavımızın kapağını açalım. Yeteri kadar demlendi. Şöyle biraz yine karıştıralım. Yağı, tuzu iyice birbirine karışsın. Evet, şimdi servis yapabiliriz. Afiyet olsun.